Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Minecraft parkuru oynuyoruz. Oley! Peki parkura başlamadan önce sizden bir rica isteyeceğim. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. 24 Temmuz Çarşamba günü benim doğum günüm. Bir yorumlara iyi ki doğdun Eymen yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdi çok uzatmadan parkuruma geçiyorum. Evet, zümrüt bloklar, yani bu Minecraft parkuru olduğu için zümrüt bloklar falan olacak yani normal. Zümrüt görmeye alışık değilim. O yüzden. Zaten Lavda bizi öldürmüyor. O yüzden dolayı çok da bir sıkıntı değil. Zaten bu yani oyunun amacı parkurları bitirmek değil. Yani pardon, oyunun demeyeyim. Videonun. Özür dilerim, çok özür dilerim. Bu videonun amacı parkurlar değil, Minecraft parkurlarını deneyeceğim. Bu parkuru oynamadan önce bir baktım. Videosunu çekmek için biraz oynadım bu parkuru. Çok zor. Beni sinir krizine geçirdi gerçekten. Şu an yavaş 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 yavaş. Heh. Şuradan atladık. Şuradan şöyle. Neyse artık hızlı hızlı gidebilirim. Hoppa. Burada bir düşersem vallahi çok kötü olur. Ah tamam, düşmedim. Çok iyi. Düşmeme yakınken düşmedim. Hemen şu altın bloklardan atlayak. Şuradan da şöyle şöyle. Öyle hemen hızlıca atlıyoruz işte. Arkadaşlar bu videoya 100 like bekliyorum. Eğer 100 like gelirse Minecraft'ın gerçeği Survivor oynayacağım. Yapılar da yapacağız. Evet, bunda da düştük ama zaten bunu bitirmemiz çok ama çok fazla sürer. O yüzden dolayı yani bu parkuru bitirmemiz toplamda bir arkadaşlar çok çok özür dilerim. Şey geldi. Bildirim geldi. Evet arkadaşlar, bu parkurumuz da çok zordu. Yani ben bu parkuru bitirmem için bana toplamda bir oyun olmayan, yani oyuncuların olmadığı bir sunucu verilmesi lazım. Yani ben yoksa bitiremem ki. Ya yoksa bitirmem bir toplam düşmelerle beraber bir 2-3 saat sürer yani şu parkur kocaman. Yani neredeyse Tower of Hell kadar. Yani ben şimdi ne yapayım?
Yani şimdi diğer parkurumuza geçeceğim ama bir kere daha bir şansımı denemek istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz de ölmeyeceğiz. Dundurgun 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 dundurgun. Bu sefer ölmek yok. Oye oye oye. Bu sefer ölmek yok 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 yok. Bu sefer ölmek yok. Niye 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 niye. Şuradan. Allah öldüm. Niye? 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 Ne diyorum ben ya? Neyse arkadaşlar. Bu parkurumuzdan bir çıkalım ilk önce. Bir çıkalım. Çıkmamız çok gerekli. Ama bazen Roblox'ta böyle sinir bozucu şeyler yapıp. Yeter. Sessiz mod. Oh, Allah'ıma şükürler olsun sessiz mod. Neyse arkadaşlar biz çıkacağız. Amacımız zaten çıkmak. Bu parkur çok zor. Yani öyle böyle değil. Öyle böyle değil zor. Şimdi ben ne yapayım? Oy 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 ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Neyse. Şimdi farklı parkurlar bulacağım. Mine, mine, mine. Mi olmadı. Mine. Minecraft. Obi. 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 Arkadaşlar ben şimdi bir şöyle bir abone olun. Şöyle bir 500 aboneye geçelim. Bilgisayara geçmek istiyorum. Bir para lazım. Allah'ın rızası için alttan bir abone olun da ben de bilgisayara geçeyim. Daha iyi kaliteyle size video çekeyim. Nya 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 nya. Şimdi çoğunun da yani videosunu çektim. Obiden kaç. Nasıl ya? Neyse bak buna en son bakacağım. Şu Minecraft Obisi dediğimiz şeye baktım mı? Bir dakika.
Baktım sanırım ya arkadaşlar. Şunu bir deneyelim. Bunu görüyordum. Çekmek de istiyordum videosunu. Bir çekeyim yani. Değil mi? Değil mi? Video da çok uzun olmasın yani. Sonra koymak da yani bir uzun sürüyor. Tamam, ben aşama birden başlayayım da. Oynarken bir bölüm geçmiştim. Heh, ikinci aşamadayız. Hop. Ben ağzımı açmayayım. Aa, böyle kaldım. Neyse. Çok saçma. Aşama 3, aşama 3, aşama 3, aşama 3. Arkadaşlar, bu videoyu izleyen kişi haberdar olsun. Yeni animasyon videosu hazırlıyor. Animasyon videom çok az kaldı. Bitmeye bitmeye yakın valla. Animasyon videosu gelecek demek istedim. Yani haberiniz olsun. İzleyenler bilecek, izlemeyenler de bilmeyecek. Evet, buradan böyle, şuradan şöyle, şuradan şöyle. Aa bak. Yo yo yo, bura değilmiş, tamam. Ben de bir an şey sandım, o başlangıçtaki fotoğraftaki yer. Çocuk pro çıktı da ben proluk yapmayacağım yani. Eğer düşersem görürüm. Neyse, şurayı artık geçerim yani hızlı hızlı. Ora kolay. Minecraft parkurları çok zor. O anlamda değil yani, Minecraft'ta oyunu oynarken olan parkurlar çok zor. Benim Minecraft'ım sahte değil, benimki gerçek. Bu arada arkadaşlar. Burası işte fotoğraftaki alan arkadaşlar. Ben şuradan şöyle şöyle seviyorum. Heh, şöyle. Geçelim. Aşama 10'a kadar yapalım. Aşama 10. Ha, aşama harita değiştirdik. Bize başarı verdi. Başardım, başardım. Ben bunu başardım. Evet, şimdi şuraları da şöyle şöyle geçem. Çocuk atladı şuradan, ben de atlayayım. Şöyle. Niye? Nasıl ya? Arkadaşlar, Puanın ikinci bölümün videosu gelecek, haberiniz olsun. Hiç şey yapmayın. Puanın ikinci videosu gelecek. Yani ikinci bölüm Roblox'ta çıktı. Onu çekeceğim arkadaşlar. Gizli son yaptık. O gizli sonun videosu kayda almamış. O yüzden dolayı biz de dikkatli bir şekilde videoyu çekeceğiz.
Burası sıkıntılı arkadaşım ya. Bir kere daha deneyeceğim, olmazsa çıkıyorum artık. Bak, olmuyor, çıkacağım dediğim an oldu. Çocuk gitti. Sular bizi öldürmüyor ama oyunda sular bizi öldürüyor. Çok değişik değil mi? Hop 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 hop. Bilgisayara geçince hesabı taşımayı bilmediğim için arkadaşlar tabii karakterim morlu olacak. Haberiniz olsun, bir tane gördüm. Oradaki morlu karakteri çok sevdim. Onu yapacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani sonra neden karakteri değişik diye söylemeyin. Haberiniz olsun. Bu karakterle de videoları atmayı unutmayacağım. Karakteri değişip değişip gelecek. Yani kısacası. Yeni bir karakter yapacaktım arkadaşlar. Yeter Allah'ım, yeter. Yeter. Bildirim gelmesin yeter. Heh, ne diyordum ya ben? Neyse. Arkadaşlar Hamit ismini değiştirdi. İsmi artık Talinca. Ve karakterini de değiştirdi. Yani haberiniz olsun, Hamit artık Talinca. Ve şimdi parkurumuza dönelim. Aşama 10'a kadar devam edeceğiz. O yüzden biraz zor olacak. Çünkü 2 bölüm kaldı bir de. Ama zor yine. Oyunun ismini açıklamalara koydum arkadaşlar. Oradan oyunun isimlerine bakarak siz de oynayabilirsiniz merak ediyorsanız oyunları. Evet. Hoppa hoppa hop hop hoppa. 9. bölümdeyim. Çok oynayınca bazen sıkabiliyor parkurlar. Hoppa şuradan da atlayalım. Zıp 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 zıplarım. Tavşan gibi zıplarım. Hoppa şuradan da şöyle. Beni yine zora sokacak. Zaten yanlarına kalınlık ekleyince biz daha zor oluyor. Hoppa hop. Hayır.
Olamaz. Ben aşama 9'da bırakıyorum arkadaşlar. Aşama 10'u göremeyeceğiz. Üzgünüm. Üzgünüm, göremeyeceğiz. Göremeyeceğiz, göremeyeceğiz. Göremeyeceğiz, göremeyeceğiz. Ha, Roblox, sana sinir oluyorum. Bak çıkınca Roblox, sana buradan yorum yapıyorum. Çıkınca lütfen oyuna girme. Çözün şu sorunu. Çık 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 çık. Arkadaşlar kanalımız çok hızlı yükseldi. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. İzlenmelerimiz de arttı. Yeni shorts videosu gelecek. Bildirimleri açın. Yeni videolardan haberdar olun. Hepsi güzel geliyor. Yani güzeller. Bu yine böyle Minecraft'lı şey, yani normal Squid Game oyununun aynısı. Bir amacı var mı bu oyun? Yani bizim amacımız parkur oyunu ama bu oyuna bakmayacağım. Çünkü bu oyunun sadece bir mekanına bakalım. Yani burası Sünger Bob alanı. Niye? Herobrine. Herobrine. Bir dakika, bir dakika. Minecraft Obi görünüm. Ha tamam arkadaşlar, o oyunu yapan kişi bir de bunu yapmış. Ona hemen oynayayım. Bak gerçekten sinir oluyorum Roblox. Yapma şunu. Yapma. Roblox'a sinir oldum valla. Bir sinir oldum gitti. Bak kardeşim yapma lütfen. Lütfen. Çıkınca çık. Parkur Minecraft Mine verse Opi Kulesi. Arkadaşlar şimdi hemen devam. Bu parkurumuzu bir bitirelim arkadaşlar. Nya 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 nya. Ben evime girdim. Evimin içinde parkur var. Düştüm. Tuşumu basmadılar. Tuşumu basmadı. Tamam, şakayı bırak bir kenara. Şimdi End'e gidiyoruz. Hop, End'den çıktık. Hop hop, çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Ya. Kendimi niye zora soktum ki ben?
Üstünde elmas balta var. Kırılmış. Hemen hilemizi kullanalım. Miami. Ne? Bir zıplama tuşum çalışmıyor. Niye? Ne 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 ne. Evet. Ne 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 ne. Sarı. Şimdi arkadaşlar şuralardan atlıyoruz. Şuralardan şöyle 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 ve böyle diyerek geçiyoruz. Ne ne. Hayır, düşmeyeceğim. Yo, ben düşmüyorum ki. Düşmedim. Ne? Habay. Nereye götürüyorlar beni? Adam beni parkuruna attı be. <laughs> Ben Minecraft parkur oynamaya geldim, adam beni attı. Evet arkadaşlar, bu son oyunumuz, haberiniz olsun. Madenciler Mağarası Obi'den kaç. Bu çok uzun ama ben bunu bitiremem. O zaman daha sonraki videonun konularını ekleyebilirim. Bura bir değişmiş böyle. Bura böyle değildi. Arkadaşlar sesini kızdım. Pardon, kıstım. Benim sesim gelmiyor vallahi sonra. Hemen şuraları şöyle şöyle. Hoppa. Nya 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 nya. 300 bölüm mü? 300 bölüm mü? Arkadaşlar canlı yayın açmam için 1000 aboneye ihtiyacım var. Haberiniz olsun. Sonra canlı yayınlarımız başlayacak. Canlı yayında bu parkuru bitireceğim. Ama daha çok var. Yani 2025 yılında eğer girersek, yani yıl başında belki çekilir. Bilmiyorum. Neyse. Hoppa, hoppa, hoppa. Bak arkadaşım, önüme bir şeyler koyma lütfen. Bir dakika, ben ters gidiyorum. He, doğru.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ne diyecektim ya ben? Ana unuttum. <laughs> Bak önüme bir şeyler çıkarıp çıkarıp durma, istemiyorum. Allah'ım bu oyunu kim yani yaptı? Zıplama tuşu çalışmıyor. Beni ödüllendirdi, 20. bölüme geldim. Diye. Evet 21. bölüm. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu ama nasıl? Ya ben... <laughs> Ya ayağım değmiyor. Ne yani, karakterim büyük diye mi? Bak önüme Robux çıkartıp çıkartıp durma. Ya ben böyle şeye... <laughs> Çocuk sen de bir git ya. Zaten önümü göremiyorum. Bir de sen çıktın. Parkurun şeyini kim yaptı ya? Allah şükür biraz rahatladık. Ama eski parkurun şeyleri daha iyiydi. Ben şimdiden söyleyeyim yani. Oyunun yapımcısına buradan iletiyorum. Eskileri daha iyiydi. Eski parkur daha iyiydi. Ben oynuyordum. Oley saydı. Evet. Şuradaki bloklardan geçelim de Minecraft'ta böyle bir blok yok ki. Ya ben mi yanlış biliyorum arkadaşlar? Böyle bir blok yok. Böyle bir blok da vardı tamam. Bu vardı, arkadaki yok. Beni ödüllendirdi, 30 oldum. Arkadaşlar 40. bölüme kadar yapalım. 40. bölüme kadar yapalım. Önüme reklam çıkarıp çıkarıp duruyor. Evet 31. Bak bir öleyim o reklamından dolayı. Hoppa. Valla aradan çok uzun zaman sonra video atıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Shorts videoları çok izleniyor diye yapmıştım. Biraz şu videoları geri dönelim.
Arkadaşlar şu an ekrana çıktığı gibi 30 saniye sonra şarjım bitecek ama onun da önlemini aldım. Ya video çekmemi hiç kimse ya video çekememi hiç kimse söyleyemez. Ben videomu da çekerim. Anladınız, ben diyemedim de. Bu bloğu da bir benzetmişler. Bir blok vardı. Şimdi göremedim de. Bu arada arkadaşlar montajlı videolar yapacağım ama CapCut yani montajlı videoların bazılarını yani şey yapıyor. Ne diyeyim? Yaptırmıyor yani yaptırmıyor. İzin vermiyor. Yüklenmedi diyorsun. Tekrar dene diyor. Bu arada yine şu an sinir oluyorum. Ya böyle bak. Bak öldürüyordu beni. Hoppa. Hoppa. Nya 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 nya. Allah. Tamam şu bölümü de geçek. Öyle kapatayım. Ha şunu bitirmeden, bu bitirmeden olmaz. Şu dönüyor ya, bir ilgimi çekti. Hoppa. Arkadaşlar arkadan ses geliyor. Annem video açtı, haberiniz olsun. O yüzden özür diliyorum. Şimdi arkadaşlar videomuz bitiyor. Haberiniz olsun. Yani artık yeter. Bitti. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Her YouTuber gibi reklamımı da yapıyorum. Benim ne farkım var? Ben de reklamımı yapacağım. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. İyi bakın. Hadi ifademle şu videoyu kapat. Ana olmadı. Neyse. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye.